Bizde kalıyordun, birlikte yatıyorduk, öpüyordun, sarılıyordun geceleri kimse yokken ışıklar kapanınca.
İşte öyle sevişiyorduk.
Tabii.
Güzel yavrum benim.
Biz olayı ilk onun ağzından öğrenmedik. 14 Şubat günü askeriyede bir el şakasına maruz kalıyor. Sinir krizi geçiriyor ve komutanları Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne kaldırıyorlar. Biz o konuyu kendi tam açmadan biz ona açmak istemedik. Çünkü kendi anlatması daha doğru olacağından dolayı. Birkaç gün sonra, yani bir ya da iki gün sonra annemle sohbet ederken Emre kendi anlatıyor bana işte bu taciz ve tecavüz olayını VT'nin yaptığını söylüyor. Yani annemin kuzeninin teyzesinin oğlu, yani annemin kuzeni oluyor.
Ben annemi babamı kaybettikten sonra görüştüğüm tek akrabamdı. Onu babamın annemin yerine koymuştum. Güvenmiştim.
Emre'yi şöyle tehdit etmiş ilk yapmaya başladığı yıllarda, yani tacizine başladığı yıllarda bu yaptığının gayet normal olduğunu, bunda hiçbir ayıp olmadığını, onu sevdiğini, bunu söylerse onun dışlanabileceğini, ona kimsenin inanmayacağını anlatarak bir şekilde Emre'yi hipnotize etmiş. Daha sonraki zamanlarda da Emre artık bilinçlenmeye başladığı zaman evde bizler de kızlar yaşadığımızdan dolayı bizlerle tehdit etmiş Emre'yi. Yani ablanlar var, ablanları düşün. Emre de dedi ki bize, yani abla biz dört kardeşiz. Hani dördümüze bir şey olacağına dair ben kendimi bir şekilde sizlere bir zarar gelmemesi açısından kendimi feda ettim dedi. Ne yapmak istiyorsun Emre, ne yapalım, senin için ne yapabiliriz dediğim zaman abla ben bu adamla yüzleşmek istiyorum ilk başta. Neden bana bunu yaptı? Neden beni kurban olarak seçti? Ve adalete teslim etmek istediğini söyledi. Adamı arayıp görüşüyor. Emre onu bir şekilde adalete teslim etmek istediğinden dolayı bir delil oluşturmak adına ses kaydı alıyor.
Ben bu işin peşini bırakmıyorum, cezasını almak istiyorum. Hukukta savaşmak istiyorum dedim. Ben senin arkanda destekçisiyim dedim. Sen 25 yaşındasın dedim.
Gideceksin avukata vekaletini vereceksin. Ben senin arkasında destekçiyim dedim. Ben oğluma şu kadar bir yüz kızartıcı bir kelime konuşmadım. Niye böyle oldu? Anlatsını istemedim. Ağlıyordu, yüzüme bakamıyordu. Yıpranmıştı daha doğrusu. Tamam mı? İşte adli sürecin uzamasından dolayı yaşadıklarından bu başına gelmiştir.
6 Mart'ta suç duyurusunda bulunuyor. Ama hiçbir şekilde savcılıktan Emre'yi arayan olmadığı için beni kimse aramadı, aramayacak. İşte bu olay böyle kalacak, adalet yerini bulmayacak.
Hep haber bekledi. Avukattan, savcıdan, mahkemeden. Duramıyordu. Ben de ona hep teselli ediyordum. Oğlum bize de güneş doğacak bir gün diyordum. Doğacak.
Yavrum. Güzel yavrum. Nur yüzlüm benim. Biricik oğlum benim. Bizi yalnız bıraktı.
O gün her günkü gibi rutin geçiyordu. Sabah kalktık, kahvaltımızı ettik, kahvemizi içtik. Bana dedi ki, anne ne zaman güneş doğacak dedi. Karanlıkta hissediyordu kendini hep.
Beni annemin telefonundan arıyorlar. Annen rahatsızlandı diye. Gidiyorum hemen annemlerin o tarafa oğlumla birlikte. Annemi görüyorum sağlam, babamı görüyorum sağlam bir şekilde ama ağlıyorlar. Kafamı çevirmemle Emre'nin, yani yerde biri yatıyordu, yüzü örtülüydü. Emre olduğunu anladım.
Orasıydı değil mi?
Evet, burasıydı. Orada yatıyordu. Yüzüstü yatıyordu. Kanı toprağa geçmişti.
Ben sadece bu insanın ceza almasını bekliyorum. Tek beklentim adaletin yerini bulmasını bekliyorum.